Asgari ücret tabii Türkiye'de gerçekten çok önemli. Tam da sizin söylediğiniz gibi. Çünkü Türkiye bir taraftan bir asgari ücret ülkesi haline geldi. Bütün dünyada sembolik bir ücret olan, çalışanların %2'sinin 3'ünün ücreti olan asgari ücret Türkiye'de bir ortalama ücret. Çalışanların yarısından fazlası asgari ücret ve ona çok yakın ücretlerle hayatını sürdürüyor ve aynı zamanda hepimizin ücreti, sosyal hakları 50'ye yakın kanunda asgari ücrete atıf var. Yani asgari ücret o kadar önemli ki hepimizin ücretini, sosyal haklarını, birçok şeyi belirliyor. Dolayısıyla asgari ücretin belirlenmesi süreci ülkemizde devletin toplumla yaptığı en büyük toplu sözleşme süreci aslında.
Evet.
O nedenle de çok önemli, çok gündemde. Yani dünyanın hiçbir yerinde asgari ücret bu kadar konuşulmaz ama bizde artık yıl boyu konuşuluyor. Sadece yılın sonunda da değil. Çünkü asgari ücret bir ortalama ücret ve alım gücü olağanüstü derecede düştü. Biraz önce açlık yoksulluk sınır rakamlarını söyledik. 4 kişilik bir ailenin sadece gıda harcaması 30 bin liraya dayandı. Yoksulluk sınırı dediğimiz asgari harcamaları bir 4 kişilik ailenin 90 bin lirayı geçti ve şu an asgari ücret Türkiye'de 22.104 lira. Yani 4 kişi çalışsa bir evde, anne baba iki çocuk çalıştığında bir yoksulluk sınırına neredeyse ulaşamıyoruz. Böyle bir tablo var. Üstelik asgari ücret 22 bin lira ama aslında onun alım gücü çok ciddi bir biçimde geriledi.
Tabii.
Birazdan onu da konuşuruz. Aslında asgari ücretle ilgili şu tablo çok önemli.
Geçelim hemen öyle.
Yani asgari ücretin kişi, hani şununla hep övünüyoruz ya, Türkiye büyüyor. Geçenlerde Cumhurbaşkanı'nın açıklaması vardı. Kişi başına milli gelir işte 17 bin dolara ulaştı, 23 bin dolar, 28 bin doları hedefliyoruz diye. Tabii ki hepimiz çalışıyoruz, üretiyoruz. Hepimizin alın teriyle bu ülke büyüyor. Gayri safi yurt içi hasıla milli gelir böyle oluşuyor ama burada önemli olan tek başına büyüme rakamları hiçbir şey ifade etmez. Adil bir bölüşün önemlidir. Yani adil bölüşülen bir büyümedir doğru olan, olması gereken. Şimdi nasıl bölüştüğümüze baktığımızda aslında kişi başına milli gelirle asgari ücret arasındaki ilişki çok önemli. Mesela 1974'te asgari ücret Türkiye'de kişi başına milli gelirin %80'iymiş. Şimdi %46'lara kadar düştü.
46.
Bir de 12 Eylül'de yani 1980'de çok düşmüş. Aslında bu da bize bir şey ifade ediyor. Yani darbe döneminde, demokrasinin rafa kalktığı dönemde birdenbire %40'lara düşmüş. Bir de şimdi %40'lara düşmüş. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adı altında aslında demokrasinin kırıntılarının ortadan kaldırılmaya çalışıldığı bir dönemde. Yani demokrasi yoksa ekmek de yok. Biz bunu görüyoruz bu tablodan.
Evet.
O yüzden aslında öncelikli meselemiz gerçekten demokrasinin tüm kurum ve kurallarıyla işlediği, hukukun üstünlüğünün, yargı bağımsızlığının olduğu bir ülke için tabii uğraşıyoruz. Ve bu ölçü o nedenle son derece önemli ve şu anda biz en çok asgari ücreti konuşuyoruz. Çünkü hepimiz için son derece önemli.
Evet.
Ve asgari ücret tabii çok hayat pahalılığı karşısında enflasyon Türkiye'de çok yüksek. Yani TÜİK'in o baskılanmış rakamlarıyla bile çok yüksek. Avrupa Birliği ile kıyasladığımızda hani bizi kıskanan Avrupa'da aylık enflasyonumuz bizim onların yıllık enflasyonundan fazla.
Ve Almanya'daki asgari ücret zammını gördünüz değil mi?
Yıllık enflasyon tabii zammı %8'de, %2 enflasyon var, %8 asgari ücrete 4 katı.
4 katı bir oran.
Şimdi bizde gerçek enflasyonun çok daha yüksek olduğunu biliyoruz. Ama TÜİK'in baskılanmış rakamlarıyla bile AB 15 katı bir enflasyonumuz var bizim ve bu ortamda şimdi asgari ücrete hedeflenen enflasyon üzerinden bir zam yapılacağı söyleniyor. Yani tarihin en kötü asgari ücretine hazırlanıyor şu an ülkeyi yönetenler.
Ve hedefler hiç tutmamış bu arada.
Hedefler hiçbir zaman tutmuyor.
Tarihinde yok yani hedefin tuttuğu.
Evet. Hedefler hiçbir zaman tutmuyor. Üstelik tabii enflasyon doğru da ölçülmüyor. Yani şu an yıllık %33.29 Türkiye'de enflasyon. AB ortalaması 2.2, düşün 15 kat enflasyonumuz var.
Bakar mısınız? Yıllık ortalama enflasyonla gıda enflasyonunun oranı. Yıllık ortalama enflasyon AB ülkelerinde %2,2, bizde 33,29 ve gıda enflasyonuna baktığımız zaman tablo daha da vahim.
Evet, yani 15 kat.
Gıda bu çünkü.
Gıda, öncelikle karnımızı doyuracağız. Bir de tabii gıda enflasyonu ücret gelirimize göre de değişen bir şey. Yani biz ortalama hane giderlerine baktığımızda zaten üçte birini gıda, üçte birini barınma, kira, üçte birini de işe okula gitmek için ulaşıma ayırıyoruz. Başka bir şeye zaten bir şey ayıramıyoruz ve dar gelirinin gıda enflasyonu tabii gerçekten son derece yüksek. Şimdi bu tabloda aslında biz asgari ücretin ve bütün ücretlerin çok ciddi bir biçimde bu hayat pahalılığı karşısında alım gücünün gerilediğini de konuşmak zorundayız Ezgi Hanım. Çünkü sadece enflasyon da değil, o kadar ağır bir vergi yükü, o kadar ağır bir kesinti yükü var ki bütün ücretlerimiz her gün giderek daha fazla eriyor. Yani bugün 22 bin lira olan asgari ücretin 9 aylık kaybını hesapladığımızda biz, yani yılın başından itibaren 9 aylık kaybını hesapladığımızda 5 bin liranın üzerinde 5621 lira kaybetmiş durumda ilk 9 ayda asgari ücret. Yani aslında bugünkü, evet, 22 bin lira aslında 16 bin küsüre düşüyor ve Türkiye'de işte açlık sınırını, biraz önce yoksulluk sınırını konuştuk.
Yani 16 bin küsüre düşüyor. Şimdi